Güneşin Örgü Evi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Modelimin ilmek sayısı 3, 3 ve katları. Kolay iki şiş örgü modeli paylaşacağım. Dilerseniz yapım aşamalarına geçelim. Modelimin arka yüzünden kuracağım. Modelimin tersindeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Sırasına gelen ilmeğimi düz örüyorum. Sırasına gelen ilmeğimi iki tane ilmeğimi ters örüyorum. 1 2. Bir ilmek düz, 2 ilmek ters, 1 ilmek düz, 2 ilmek ters. Bir ilmek düz, 2 ilmek ters. Bir ilmek düz, 2 ilmeğim ters, bir ilmek düz ve kenar ilmeğim. Modelimin ön yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Sırasına gelen ilmeğim ters. Bunu ters örüyorum. İki tane düz ilmeğe geldim. Önce ikinci ilmeğimi bu şekilde örüyorum. Şişimden çıkarmadım. Sonra birinci ilmeğimi düz örüyorum. Ve ikisini de şişimden çıkardım. Önce iki tane ilmek ters, pardon bir ilmek ters. Sonra iki düze geldik. Önce ikincisini düz örüyoruz. Sonra birincisini düz örüyorum. Ve şişimden çıkardım. Bir ters. İkinci ilmeğimi düz ördüm. Sonra birinci ilmeğimi düz ördüm. Ve şişimden çıkardım. Arada bir ters. Önce ikincisi, sonra birinci ilmeğim ve şişimden çıkarıyorum. Ve ters.
Önce ikinci ilmeğim, sonra birinci ilmeğimi örüyorum ve şişimden çıkarıyorum. Ve bir ters ve kenar ilmeğimiz. Modelimin arka yüzündeyim. Düz ilmeğimiz var. Bunu düz örüyorum. 2 ters, 1, 2, bir düz, 2 ters, bir ilmek düz, 2 ilmek ters, bir ilmek düz, 2 ilmeğim ters, bir ilmeğim düz, 2 ilmeğim ters, bir ilmeğim düz ve kenar ilmeğimiz. Modelimin ön yüzündeyim ve bir modelimi tamamladım. Şimdi dilerseniz modelimizi bir kere daha kuralım. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Bakın önce ters örüyoruz. Bir ilmek ters. 2 ilmek düze geldik. Önce ikincisini düz örüyorum. Sonra birincisini düz örüyorum ve şişimden çıkarıyorum. Bir ters. 2 tane düz ilmeğe geldik. Önce ikincisini düz örüyorum. Şişimden çıkarmadan sonra birincisini düz örüyorum ve ikisini de şişimden çıkarıyorum. Bir ters. Modelimin arka sırasındayım.
Bir ilmek düz, 2 ters, bir ilmek düz, 2 ilmek ters, bir ilmek düz, 2 ilmeğim ters, bir ilmeğim düz, 2 ilmeğim ters, bir ilmeğim düz, 2 ilmeğim ters, bir ilmek düz ve kenar ilmeğimiz. Ve modelimizi tamamladık. Model alt sıranın tekrarı olarak devam edecek. Evet, modelimiz bu şekilde arkadaşlar. İstediğiniz altına lastikle çalışabileceğiniz bir model. Ben şöyle bir ters bir düz lastik modeli çalıştım. Şöyle daha yakından göstereyim modelimizi. Kabartmalı bir model. Hemen arka kısmında bu şekilde. İster yetişkin örgülerinizde, isterseniz de bebek örgülerinizde çok güzel duran bir model. Bugünlük de videomun sonuna geldim. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Farklı örgü videolarında tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Mutlu kalın. Hoşça kalın.